Gel gel. Kim alır sana gel. Gel. Gel gel. Ha.
Hiç yeterli değil. 2023 arayacağız 24'te.
Emekli maaşı asgari ücretin altında emekli maaşı olur mu? Olmaz. Olmaz. Haksızlık.
Haksızlık.
Hak bunun neresinde?
Abi yetersiz bu zam. Her şey pahalı. Bir şeye güç yetmiyor. Başka da bizim zaten gelirimiz yok. Emeklilikten başka. Zaten en son geleceğimiz yere gelmiştik biz. Daha ne yapacak? Asgari ücretini denkleştirmesi lazım aslında.
Bağkur'dan emekliyim. Az kardeş. Çor var, çocuk var. Bu az yani normal bir şekilde geleceğimiz içinde anca bundan zor geçiniyor.
En son yere gelmişik.
Yok ki, başka yok.
En son geleceğimiz yere gelmişik.
He.
Bundan sonra bir şey gidip de çalışamıyor.
Yok kardeş, hiç şey yok.
<coughs> Öyle mi Mehmet abi?
Bunun şeyi yok. En şey bunu olacak yani.
Çalışabilir miyim?
Asgari ücret şu olduysa bizi de mesela 14-15 olması lazım en azından. O da aşağıda kaldığı zaman vatandaş geçinemez. Yani çok aşağıda yani. Çok aşağıda. Ama ne olacak yine? Ne yapacak? Bir şey yapmaz. Bunu yapması lazım. Enflasyona göre 165 veriyorlar. Ne 165? %200 enflasyon. Kendiler, herkes kendi kafasına göre şey yapıyor.
Benim aylığım 20 milyar olması lazım. He, 20 milyar aşağı düştü mü biz acık acık. He, acık kardeş acık. Kimse bir şey vermiyor. 10 binlik yine ben ev kirasını vereceğim. Ben geçineceğim mi? Çocuk okutuyorum, bilmem ne okutuyorum. Bunlarla nasıl geçinecek kardeş? Ben daha böyle hükümet görmedim kardeş. He, hiç de memnun değilim.